Peygamberimiz buyuruyor ki, anne ve baba kişinin cennete girmesine vesile olacak ana kapılardan biridir. Bu kapıdan girme fırsatını kaybetmek veya değerlendirmek artık senin arzuna kalmış. Anne babanın kalplerini kırmamaya özen göstermek ve yaşlandıklarında onlara sahip çıkmak Allah'a itaattendir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırlarsa onlara öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de gönül alıcı sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse, şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et buyrulur. Öyleyse Allah'ım hesap gününde beni, annemi, babamı ve bütün inananları bağışla duasına devam etmeli insan.
Dört kötü haslet. Dört kişi karanlık, kasvetli bir ortamda oturmuş sohbet ediyordu. Ben olmasam insanoğlu kendini anlayamaz, dedi kıskançlık. Çünkü ben onun bir şeyi kendisi için istemesini sağlarım. O da bir şey mi, diye söze girdi yalan. Ben olmasam insanoğlu hiç mutlu olamaz ve hiçbir problemini çözemez. Ben olmasam sizler onun aklına bile gelmezsiniz. Hatta ben insanoğlunun fiillerinin tek kaynağıyım, dedi riya. Bıyık altından gülen haram, ben olmasam sizin varlığınız hiçbir işe yaramaz. Zira ben insanoğlunun içine girdiğimde sizi hatırlatır ve çağırırım. Benim olmadığım yerde sizin isminiz okunmaz, diye bitirdi sözü. Ve insanlar gördü ki her kötü haslet kaynağını harama meyletmekten alıyordu.
Ey Allah'ım, ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Ve bizi ateş azabından koru.